Evet, sevgili arkadaşlar merhaba. Yine anlam bilgisi yazım kurallarıyla yolumuza devam edeceğiz. Dil bilgisinden eksiğiniz neredeyse yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hızlıca onları kapatabiliriz. Bunun dışında oynatma listesinden de eksik olduğunuz konuları bir kez dinleyip sonrasında bana yazarsanız çok daha güzel halletmiş oluruz. Hem zamanınız kaybolmaz hem de gerçekten benden ne istiyorsanız nokta atışı o konuları halletmiş oluruz. Hemen başlıyorum. Şimdi yine çalıştık, araştırdık. Neyle başlıyorum? Sofistike kelimesiyle başlıyorum. Arkadaşlar sofistike kelimesi paragraf sorularında karşımıza çıkıyor. Sofistike kelimesi. Sofistike. Sofistike kelimesi yanıltmacı, işte yanıltıcı, yapmacık, karmaşık anlamlarında kullanılıyor. Sofistike, yanıltıcı, yapmacık, hatta karmaşık. Yanıltıcı, yapmacık ya da karmaşık, sofistike. Hani paragraf sorularında son zamanlarda en çok yapılan şey ne anlam bilgisinde? Böyle kelimeleri kullanmak. Bu kelimelere hakim olduğunuzda o tarz soruları yapmakta sıkıntı çıkmayacak. Evet, sofistike kelimesini öğrendiysek hemen geçiyorum. Önemli kelimesi. Önemli. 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 Benim için çok önemli. Yani benim için çok mühim. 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 Çok önemli. Mühim, önemli. Ya da ehemmiyet. Ehemmiyet. Ehemmiyet önem demektir. Ehemmiyetli, önemli. Ehemmiyet, ehemmiyetli, önemli anlamında kullanılan bir kelimedir. Önemli kelimesi çok önemli. Tamam mı? Entegrasyon. Entegrasyon. Entegrasyon yine çok sık karşımıza çıkan, hepimizin duyduğu bir kelime. Entegrasyon. Entegrasyon bütünleşme, uyum anlamına geliyor. Entegrasyon, bütünleşme, uyum. Bütünleşme, entegrasyon. Arkadaşlar hatta entegre olmak. Yani o işte neyle ilgiliyse onunla bütünleşmek, entegre olmak. Hemen onu da söyleyelim. Entegre olmak. Ne demek? Entegre olmak, bütünleşmek.
Bütünleşmek. Burayla entegre oldu. Yani orasıyla ne yaptı? Bütünleşti. Entegre olmak, bütünleşmek anlamına geliyor arkadaşlar. Ya da çok entegre. Artık bütünleşmiş. Entegre. Entegre kelimesi. Entegre kelimesi ne demek? Artık orasıyla bütünleşmiş demek. Entegre. Bütünleşmiş. Çok güzel kelimeler. Bakın. Sofistike. Bir daha söylüyorum. Yanıltıcı, yapmacık, karışık, karmaşık, sofistike. Önemli. Benim için önemli. Yani benim için mühim. Baksanıza arkadaşlar. Mühim kelimesinde M, H, M. Bak ehemmiyet kelimesinde de aynı harfler var. Ehemmiyetli, mühim, önemli. Mühim, önemli. Entegre, entegre olmuş. Yani bütünleşmiş arkadaşlar. Entegre, bütünleşmek, bütünleşmiş anlamında kullanılan bir ifadedir. Sulu sepken, duymuşsunuzdur sulu sepken. Karla karışık yağmur, sulu sepken. Sulu sepken nasıl yazılıyor? Sulu sepken. Karla karışık yağmur. Sulu sepken. Tamam mı? Sulu sepken. Ayrı yazacaksınız. Başka? Başka onu da söyleyelim. Onu almış mıyım? Evet. Ahmak ıslatan. Ahmak ıslatan bitişik yazılır. Ahmak ıslatan arkadaşlar böyle az az yağar. Hani çiseler vaziyettedir. İşte onun adına da ahmak ıslatan diyoruz. Az az yağan, çiseler gibi yağan yağmur ahmak ıslatandır. Bir de sağanak var. Sağanak. Yazılışı da önemli. Bakın yazım kurallarında soruluyor. Sağanak. Aniden başlayan, çok şiddetli, kısa süren yağmura da sağanak adı verilir arkadaşlar. Tamam mı? Sağanak. Sağanak aniden başlıyor. Çok şiddetli, kısa süren yağmur. Sağanak. Yani sağanak yağmur denmez. Zaten sağanak bir yağmur çeşididir. Sağanakla beraber yağmur kullanmazsın. Kullanırsan anlatım bozukluğu yaparsın. Sağanak ne demektir? Çok hızlı, şiddetli, bir anda başlayan ama kısa süren yağmurun adıdır. Bunun yanına bir kez daha yağmur yazılmaz. Ahmak ıslatan, o da yine bir yağmurdur ama o nasıldır? O böyle az az yağar, çiseler gibi. Sulu sepken ayrı yazılıyor. Sulu sepken karla karışık yağmur. Kar, yağmur. Bak sulu sepken. Biri kar, biri yağmur gibi düşün. O yüzden ayrı yazacaksın, tamam mı? Aklına oradan getirebilirsin. Ahmak ıslatan. Peki bunu neden bitişik yazıyoruz? Hani sıfat fiil ekleri var ya, fiilimsiler. Anası mezar dikecekmiş. Bunlar İkinci kelimeye sona gelirse nasıl yazıyorsunuz? Bitişik yazıyorsunuz. Mesela oyun bozan, gökdelen, çok bilmiş, gün görmüş, işte kadir bilmez dediğinizde nasıl yazılıyor onlar? Bitişik. O sebeple ahmak ıslatan nasıl yazılıyor? Bitişik. Sağanak. Şuradaki A'yı lütfen yutmayın. Sağanak. Tamam mı? Sakın o harfi düşürmeyin. Öyle yazarsanız yazım yanlış olur. Bu da yine, durun bakalım. Evet. Bu da yine önemli bir bilgi. Evet, siliyorum. Siliyorum. Evet. Benim ama sınavda gerçekten beklediğim, daha önceki videolarda da söylediğim iki tane kelimem vardı. Bir daha söylüyorum bak onu. Bir daha söylüyorum. Muğlak. Şuradaki K'den aklınıza karışık kelimesi gelsin. Anlaşılması güç, karışık olan muğlak. Muğlak. Buradaki K'den karışık. Anlaşılması güç, karışık. Bir de müphem. Ne yapmıştık? P'yi yuvarlak içine almıştım. Buradaki P'yi ters çevirin arkadaşlar. B yapın demiştim. Müphem kelimesinin eş anlamı B ile başlıyor. Müphem ne demek? Belirsiz. Müphem, belirsiz. Muğlak, karışık. Hani kelimeye verip parantez açıyor ya, orada karşınıza çıkabilir. Yine önemli kelimelerdir. Peki yetkin. Yetkin. Bir şey söyleyeceğim. Yetkin kelimesinde hangi ses olayı var dersem benzeşme var hocam diyeceksiniz. Yetkin kelimesi türemiş bir kelimedir. Yetmekten, yetmek fiil kökü, yetmekten yetkin, fiilden isim. Seçmekten seçkin, çapmaktan çapkın. Çapkın da türemiş bir kelimedir. Ve benzeşme vardır. Çapmak. Çapmak, koşmak, koşturmak demektir. Olmadık kişilerin peşinden koşana çapkın denir. Çapmak fiil köküdür. Çapmaktan çapkın, fiilden isim olmuştur. Benzeşme vardır. Fıstık şap, ketçap, fıstık şap, ketçap. Benzeşme vardır. Aynı zamanda türemiş kelimelerdir. Yetmekten yetkin. Susmaktan suskun. Susmaktan suskun. Benzeşme var.
Tutmaktan tutkun ya da tutku. Tamam mı? Bunlarda benzeşme var. Özellikle suskun, tutkun, pişkin, seçkin çok sık soruluyor. Çapkın soruluyor arkadaşlar, unutmayın. Peki yetkin. Bakın yetki kelimesi de önemli bir kelimedir. O da yine türemiş bir kelimedir. Onda da yine benzeşme vardır. Yetmekten yetki. Yetmekten yetkin. Artık o alana yetiyor. Ben bu alana yetiyorum. Yani bu alana hakimim. Arkadaşlar yetkin kelimesi gerekli olgunluğa erişmiş. Belli bir alanda gerekli olgunluğa erişmiş, mükemmel anlamında kullanılan bir kelimedir. Olgun, kamil. Bakın belli bir olgunluğa erişmiş olan, kamil. Kamil derken A'nın üzerindeki şapkayı unutmayın. Olgun, olgun, mükemmel. Neymiş bu? Yetkin kelimesinin anlamıymış. Bu arada sevgili öğrenci Yetkin'e de buradan selam olsun. Evet, bu da tamam. Beni can kulağıyla dinliyorsunuz değil mi? Aferin size. Aferin size. Sizlere aferin. Aferin. Beni can kulağı ile dinliyorlar. Can kulağı bitişik yazılıyor. Can kulağı ile dinlemek. Çok dikkatli dinlemek. Kulak kesilmek. Kulak kesilmek. Kulak kesilmek çok dikkatli dinlemektir. Pür dikkat. Pür dikkat de bitişik yazılıyor. Pür dikkat. Ne demek pür dikkat? Çok dikkatli bir şekilde. Bunlar da önemli. Can kulağı ile dinlemek. Can kulağı bitişik. Çok dikkatli dinlemek. Kulak kesilmek, pür dikkat. Çok dikkatli anlamına geliyor. Evet, bunları böyle biraz kısa kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. 10'ar dakikalık böyle sizi sıkmayacak videolar olmasını istiyorum. O sebeple bir sonraki videoda görüşelim. Instagram hesabımı da sayfaya ekledim. Onu da bir arkadaşımız yazmış, hocam hesaplarınızı sayfaya ekler misiniz diye. Onu da ekledim. Orayı da takip edin. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.